Sevgili seyirciler, bu haftanın ilginç bir gündem maddesi de dünyadaki gıda krizi. Birleşmiş Milletler olağanüstü bir şekilde bu krizle ilgili toplandı ve de bütün dünya önümüzde bekleyen, özellikle gelişmekte olan ülkeleri etkilemesi beklenen gıda krizini konuştu. Nitekim ünlü, ünlü dergi The Economist'in kapağında da çok ilginç bir e, kapak fotoğrafı vardı, bir illüstrasyon vardı. Burada da kafa taslarından bir buğday tanesi çizilmişti. Bu da konuşuluyor. Ukrayna'daki savaş bütün dengeleri değiştirdi. Tedarik zincirleri bozuldu. Enflasyon bütün ülkelerde patladı ve de bunun sonucunda da olası bir gıda krizi konuşulmaya başlandı. Dünya Bankası devreye girmeye hazırlanıyor. Büyük bir yardım kampanyasından bahsediliyor. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Guterres de savaş on milyonlarca insanı gıda güvensizliğinin sınırına itti. Bu da yetersiz beslenme, geniş kitlelerde açlık ve nihayetinde kıtlığa yol açabilir şeklinde bir tespiti var. Bir yandan da bütün bu savaş sonrası küresel enflasyon krizi ve tedarik zinciri sorunu da şu anda en çok konuşulan konuların başında geliyor. Ukrayna işgali farklı ülkelerde farklı adımlar atılmasına da neden oluyor. Belarus mesela safını ilk günden itibaren Rusya'nın yanında olarak açıklamıştı. Şimdi de bir S dört yüz hava savunma sistemini Ruslar Belarus'a sattılar ve de bizzat gelip yerleştirdiler. Ukrayna'da yapılan ilk savaş suçu duruşması da bu hafta görüldü. Ukrayna'nın şehirlerinde bir yandan bombalar patlıyor, bir yandan da yakalanan Rus askerleri savaş suçuyla yargılanıyor. Kiev'de yapılan ilk duruşmada bir Rus askeri altmış iki yaşında bir adamı önceden planlayarak öldürmekle suçlandı ve de asker suçunu kabul etti. Emir bu şekildeydi, ben de emri yerine getirdim dedi. Sonucunu hep beraber göreceğiz. Biden bu hafta hem İsveç ve Finlandiya başbakanlarını, cumhurbaşkanlarını, Yunanistan başbakanını ağırladı. Sonra da Uzak Doğu'ya bir geziye çıktı. Amaç Çin'e karşı Uzak Doğu'daki ülkelerden bir ittifak oluşturmak diyebiliriz. Güney Kore'ye gitti. Güney Kore'de başta ekonomi olmak üzere değişen artık dünya zinciriyle ilgili konu, görüşmeler, konuşmalar yaptılar ve de daha sonra Japonya'ya da uğrayacak ve de bu haftayı Uzak Doğu'da geçirdi diyebiliriz. Amerikan Başbakanı, Başkanı Uzak Doğu'dayken Amerika'daysa Buffalo'da bir kasabada bir katliam gerçekleştirildi. Irkçı bir beyaz e, otomatik silahla bir marketi, özellikle siyahilerin e, yoğun olduğu bir bölgedeki marketi taradı. on kişinin hayatına kaybetmesine neden oldu. E, ve de bütün bunu da canlı yayında yayınladı. Streaming e, platformunda. E, sonrasında ilginç bir şey oldu ve Biden bunu bir anlamda iç terör olarak nitelendirdiğini duyurdu. Yine geçtiğimiz yıllarda iki yıl önce e, George Floyd'un öldürülmesiyle Black Lives Matter, yani Afrikan Amerikalıların hayatı da önemlidir kampanyası başlamıştı. Bütün ülke ayaklanmıştı. İşte o cinayete karışan polislerden bir tanesi suçunu kabul etti. Anlaşma yapmışlar Amerikan hükümetiyle, otuz altı ay yatmak kaydıyla evet dedi, ben dedi bu cinayeti işledim dedi. Haftanın gafı George W. Bush'tan geldi. Dallas'ta bir etkinlikte konuşurken bakın nasıl bir gafa imza attı.
The decision of one man to launch a wholly unjustified and brutal invasion of Iraq. I mean, of Ukraine. <laughs>
Kuşkusuz yani bir dil sürçmesi ama Freudisyen bir dil sürçmesi diyebiliriz. Sonuçta kendisi de bizzat Irak'ı işgal eden, emri veren ve başkanlık koltuğunda oturan isimlerden bir tanesiydi. Bu hafta Amerika Birleşik Devletleri'nde Türkiye için belki de en ilginç haber Mehmet Öz'ün girdiği Pensilvanya seçimlerindeki kıyasıya yarıştı. Başa baş yarıştı ve de hafta boyunca bu çok konuşuldu. Çok az bir farkla rakibinin önüne geçti. Biliyorsunuz Donald Trump bizzat bir mitinge katılıp kendisine kefil olmuştu. O da sonrasında seçim öncesi yayınladığı bir videoda da Trump'ın desteğini bana verdi. Siz rahat uyuyabilirsiniz, Mehmet Öz kardeşiniz çalışıyor gibi bir video çekti. O da çok konuşulan konuların başındaydı. Ve bu hafta yine Elon Musk çok konuşuldu. Twitter'ı ha aldım ha alacağım diyerek bütün dünyayı trolleyen Elon Musk Twitter'ı almayacağını duyurdu. Çünkü yüzde beşten daha fazla e, sanal hesaplar olduğunu, bunda çok e, uygun bir rakama denk gelmediğini söyledi. Sonrasında da birçok farklı olay da yine gündeme geldi. Kendisi artık cumhuriyetçilere oy vereceğini söyledi ve bir anda hisseleri on iki milyar dolar değer kaybetti. Ama bir yandan da kendisiyle ilgili bir kadını taciz ettiği iddiası yine konuşulmaya, dillenmeye başladı. Bir yandan da kendisine komplo düzenlendiğini söyledi. Yani şu anda Amerika'da ya da dünyada en zengin iş adamı Elon Musk ve en çok konuşulan, en geveze, en çok tweet atan iş insanı da Elon Musk diyebiliriz. İngiltere'de ise bir soruşturma bitti. Bir parti skandalı vardı biliyorsunuz. Başkan Johnson Covid önlemlerinin alındığı dönemde çeşitli partilere katıldığı söylenmişti. Bu konuyla ilgili ceza uygulanmayacağı haberi geldi. Ve pandemiden çıkarken yeni bir pandemi korkusuyla herkes sarsılıyor. Maymun çiçeği virüsü adlı bir virüs var. Bu laboratuvarda üretilmiş doksanlı yıllarda ve de altı Mayıs'ta tespit edilmiş. Birebir temastan, yani pandemide Covid on dokuzdaki gibi havadan bulaşmıyor. Cinsel yoldan birebir ten değmesinden ya da bulaşıyor. Bu da yayılıyor. Özellikle Orta ve Batı Afrika'da görülmüş. İngiltere'de de birkaç yerde denk gelmiş. Bu da konuşulan konular arasındaydı. Sevgili seyirciler, bugün beş N bir K'da karşınıza yine haftanın gündemiyle geldik. Önümüzdeki hafta yeni bir beş N bir K'da buluşuncaya kadar ben Cüneyt Özdemir. İyi akşamlar, iyi geceler dilerim.